Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı ve yakışıklı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın muhteşem bir videosunu, muhteşem bir karesini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Yakışıklı oyuncumuzun emanet setinden ve özel hayatından paylaştığı en özel görüntüleri, en özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.